Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün keçi patisi yapıyorum. Öncelikle bir bardak yoğurdumu sulu yoğurttan Bismillahirrahmanirrahim koydum. Üzerine yeterince tuzumu koyayım ama tuz çok koymuyoruz. Yoğurt biraz daha tuzu kaldırmıyor. Yoğurdumu koydum. Üzerine unumu ilave ediyorum. Yaklaşık 2,5 su bardağına yakın alıyor. Bir tane de kabartma tozu. Hemen yapıp çayla beraber içebilirsiniz. Çok pratik. Bunu bir hamur kıvamına getireceğim. Bunu siviriyorum, elimle devam ediyorum. Çok da yumuşak değil, çok da kuru hamur olmayacak. Çok kuru hamurdan güzel olmuyor. Bunu bir güzel elimle yoğuracağım. Hamurumu bir güzel yaptım ama yumuşak hamur yaptım. Böyle bir beze oldu. Şimdi ben bunu açacağım. Çok da ince açmayacağım. Biraz böyle kalın açacağım. Merdane. Keçi patilerimi böyle rulo yapıyorum. Biraz hafif de açıyorum. Merdane ile böyle açıyorum. Hepsi bu kadar. Çok da ince açmıyorum. Çok da kalın açmıyorum. Dar uzun açtım. Şimdi bunları böyle kesiyorum. Bu boyda. Bir de böyle ortadan kesiyorum. Bu kadar böyle yaptım mı oldu böyle. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Böyle yapıyorum. Çok basit, çok pratik. Bunu bir ortadan kesiyorum. Bir daha böyle ortadan bir bıçak atıyorum. Hepsi bu kadar. Çayıma kaynayana kadar bu da hazır oluyor. Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. İzlerseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız, destek olursanız sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Böyle bakıp geçmeyin. Bir beğeni atın, bir izleyin. Destek olmanızı bekliyorum. Bu kadar. Şimdi yağımı koyup pişireceğim. Aldım. Isındı. Böyle hafif bir tuz atıyorum. Böyle tuzlu kızarttığı zaman daha güzel, lezzetli oluyor. Şimdi yağım iyice ısındı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim koyuyorum. Hepsini koyacağım. Alt üstünü azıcık kızarana kadar pişireceğim. Çok basit vallahi. Çay kaynayana kadar o da pişiyor.
Yoğurdun da sulu yerinden koydum. Böyle nar gibi kızardı. Şimdi ben bunları alıyorum tabağıma. Keçi patilerim pişti. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın.